Ali telefon hattındaymış. Ali hatta mısın?
Evet.
Evet haklıyım Didem Hanım.
Ali sen Nuran'ı öldürmekle tehdit ettin mi?
Bak nasıl tehdit ediyor kız.
Didem Hanım, ben tehdit mehdit etmedim.
Bak.
Ben Nuran'a da Ferdi'ye de bir şey soracağım.
Bak bak bak.
Sor.
Ferdi'nin imam nikahlı karısı on beş gün önce kimi aramış, neredeymiş, kimin gelmiş mi? Cevabını ver.
Hadi ver bakayım.
Bak Ali Efendi, bak sana söylüyorum.
He.
Anladın mı? Sen dur sonra benim karım olmuş. altı ay sonrasında demezsin kaynanaya.
He.
İşte söyle Nuran kabulümdür diye.
Ali de onu sevmiyor,
Sen misin delikanlı?
Bak bana bak bana bir şey diyeceğim.
istemiyor ki Ali.
Ben daha ben Nuran için.
Ferdi sakin ol. Ali sakin ol lütfen. İki bir hattan alalım. Ali bir hattan aldık. Ee, Ferdi mikrofonu Nuran'a verir misin? Nuran'a verir misin?
Didem Hanım, ben önce
Mikro...
Benim kızımı
konuşacaklarımı konuşayım,
Tamam önce bu
kurtarın ya.
ondan sonra Nuran'a vereceğim.
soruya tamam dinleyeceğim ama on beş gün önce ne olduğunu bana Nuran açıklamak zorunda. on beş gün önce ne oldu Nuran?
Ben zaten size söyledim az önce de, ben kendim Ali'yi aradım. Dedim ki ben artık gelmek istiyorum çocuklarımın yanına diye. Ben az önce de bunu belirttim. Yani ben bunu inkar etmiyorum. Evet, Ali'yi aradım, dedim hani kurtar beni, bırakmıyor. Ben çocuklarımı istiyorum diye söyledim. Ben bunu yalanlamıyorum zaten.
Yani sen aslında Ferdi'den kurtulmak mı istedin?
Kurtulmak değil, ben çocuklarıma hasretim. Bir senedir bana Ali çocuklarımın ne sesini duyduruyor ne gösteriyor.
Peki avukatımız Funda Hanım'ın bir kritik bir sorusu var. Dinliyoruz. Hemen seni dinleyeceğim Ferdi. Merak etme zaten bu yayını size ayırdım yani. Evet. Buyurun Funda.
Şimdi açılmış bir boşanma davası var. Duruşmalara gitmiyorsun Nuran ve diyorsun ki çocuklarımı e, görmek için, onları özlediğim için böyle bir yalan uydurdum.
Evet.
Peki boşanıp Ferdi'ye gitseydin sen çocuklarına Ferdi'yi tercih ettin.
Boşanma davasına neden gitmedim?
Doğru mu? Çocuklarına kendi rızanla aslında hasretsin.
Bakın ben şöyle bir şey diyeyim. Boş.
Yani burada çocuklarım bana göstermiyor, hasretim demen bana çok inandırıcı gelmiyor. Ayrıca Ferdi'ye de şunu söylemek istiyorum.
Bir verir misin?
Az önce Ali Bey'e bir, bir müsaade, benim muhatabım Nuran şu an, siz değilsiniz.
Avukat hanım bir şey diyeceğim. Siz şimdi bir şey yok ben yok konuşmak istiyorum. Avukat hanım.
Funda Hanım bir saniye.
Avukat hanım, muhatabınız Nuran da siz şimdi kendince yargılıyorsunuz. Ben de şunu söylemek istiyorum.
Ben yargılamıyorum, soru soruyorum.
Nuran çocukları için dahi olsa bir ömür boyu o adama kölelik yapmak zorunda değil.
Peki çocuklarından bir anneyi
Çocuklarını göstermedi, sesini
Sana nasıl
ayırmak ne kadar
duymadı.
yapıyor?
doğru?
O adam,
Bir sene boyunca kümeste oturtturdun oğlum onu.
bakın bir şey diyeceğim.
İyi olaydı, sana da açtım bağrımı.
Ben e, kendi kararımla değil, Nuran'ın kararıyla da ben bir sene, bir buçuk sene önce bu yola çıktım.
Beceremedin. Kızımın haline bak.
Nuran çocuk değil ve bir şey
Ali'deki resmini çıkarır mısın?
Hanım.
Tamam sakin ol der.
Seni de istemiyor.
Sakin ol ya.
Kızımın haline bak. Ferdi bir
Didem Hanım.
Tamam. Bir dakika Ferdi geliyorum dur.
saniye dur. Bir yemek yedik seninle.
Yok dur.
Bir çay içtik. Bir tek yattı sen, bir tek
Ya bir şey
Sen anne var ya
yattı ben yaptık.
söyleyeceğim.
çok boş konuşuyorsun. Şu an sen iyi bir şey yaptığını sanıyorsun ama ortalık karıştırmaktan başka.
Ama kızıma sen ne hayat verdin onu söyle bana.
Senin hiçbir şeyin yok anne.
E, ortalığı seni koçum yanındaki dostun yaptı.
Şu an ortalığı karıştırıyorsun sen. Boş boş konuşuyorsun.
Mikser gibi çalkala babam çalkala. Başka bir şey olmadı.
Senin de hatan olmuş. Senin de sen de çalkala babam çalkala yapmışsın yani.
Benim hatam var. Ben de çalkaladım, sahip çıktım kızımı yanımda vurmasın diye.
Bir öyle yapmışsın, bir böyle yapmışsın.
Evet, paramı da verdim, soframı da kurdum kızım yanımda olsun diye.
Allah'ım ya.
Ben hatamı kabul ediyorum.
Yani kendi
Gör
Nuran'ı götürmüşsün, Ferdi'ye vermişsin.
Ateşe atmışım.
E vermişsin.
Ben yaptım.
Çocuğu da götürmüşsün.
Evet.
Kaçmasam cuma günü kaçacağım dedi. Evet doğru, haklı, ben hatamı her zaman söylüyorum. Çarşamba günü gitmesem anne cuma günü kaçacağım. Beni de bağlasan seviyorum gideceğim dedi.
Ama diyor boş konuşuyorsun diyor Nuran. Niye öyle diyor?
Evet hep diyor. Benim kızım istemezdi ki bunu bana.
Ha.
Uzaklaştıktan sonra ben kızımı tanırım.
Hadi geç bakalım oraya.
He.
Geç geç.
Bağırıyor ama neyine yapıyor, ne kazandırdı ona. Askerlik var, bilmem neleri var, bir düzgün ev yok. Kızımın haline bakın buyurun.
Didem Hanım.
Tamam. Ee, önemli bir soru soracağım çünkü.
Aa, ben inkar etmiyorum.
Ee, Nurancığım şimdi sen istersen aslında boşanma davasına gidebilirdin. Bu kadar çok uzamayabilirdi. Onu söylemeye çalışıyor Funda Hanım da.
Tabii ki. Çünkü Ali Bey de boşanmak istiyor.
Didem Hanım bunu bo- boşanma davasını ben şöyle bir şey söyleyebilir miyim?
Evet, Ali Bey de boşanmak istiyor.
Beni duyuyor musunuz?
Tabii. Duyuyoruz evet.
Ben çok gitmek istedim. Beni annem kendi dedi göndü git gitmeyeceksin kızım sana zarar verir.
Korktum evet.
Ben o yüzden gitmedim.
Tamam.
Peki bir avukat tutup avukatını gönderseydin seni
Hayır, avukatları yoktu.
Arka kapıdan seni alır kaçırır dedi.
temsilen.
Onu da söyle. Her şey konuşulsun bugün.
Yalan söyleme.
Madem buraya...
Bir avukat tutamadın ki ona.
Bak ben sana bir şey diyeceğim. Bak bak Derya Hanım bak bak.
He.
Değil kendini Türkiye'de bak ben yine söylüyorum. Bak Didem Hanım ben sizle muhatap olmak istiyorum.
Söyle.
Ben normalde bu canlı yayına da
Tamam benle muhatap ol.
Ay yılan büyük ağzıya
katılmayacaktım.
Peki.
Bir dinle.
bak elimi.
Bir dakika sakin ol Ferdi.
Ay kızımın hayatını kararttı.
O kadın
Dur ya dur bir
İki çocuğundan uzak
bak
sakin
tuttu
görüyorsun değil mi?
ol.
onu.
Derya'cığım bir sakin ol, bir çocuklarla konuşalım.
Sen daha çok
Ferdi bir şey söyleyeceğim.
Bak nasıl tehdit ediyor bak.
Bir dakika dur ya, tehdit edemez. Birincisi, birincisi Türkiye kanunlarına göre Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz.
Alacağım onu.
O kanunlara göre sen şu anda e, şey değilsin, sadece sevgilisiniz.
Evet.
Senin eşin meşin olamaz. O şu anda o senin yani sevgilin yani, tamam mı? Önce onu belirleyelim. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyorsun.
bakın Didem Hanım.
Bu bir. İkincisi senin baban neden Derya'ya, Derya Hanım'a şunu söylüyor. Benim o oğlum kendisine bakamayacak durumda, kızını kurtar diyor.
Evet.
Neden böyle söylüyor senin baban peki?
Ali Bey evet öyle çok efendi.
Dur bir dakika Derya dur.
Didem Hanım ben on üç on beş senedir yanlı bak Didem Hanım.
Ay ses kayıtlarını vereyim.
Kim bak yine söylüyorum, kim benim için ne diyor, ne yorum yapıyor, inanın bak kim olursa olsun benim hakkımda bak biz buraya kadar düştük. Benim ailem, sülalem, her kim varsa, beni tanıyan tanımayan, arkamdan beni kınayan kim varsa, bak arkamdan beni kim varsa önce o bana uzattığı parmaklara baksın. Ben buradan herkese sesleniyorum.
Ay kabadayı.
Biz bir buçuk sene önce bir hata yapmış olabiliriz. Ama o yanlışın içinde bizim çok doğrumuz vardı, anladın mı? Ben Nuran çocuk değil.
Peki Ferdi, Ferdi sen niye on beş?
Nuran neyin ne olduğunu biliyor. Nuran'ı ben zorla tutmuyorum yanımda. Bir şey diyeceğim.
Ha.
on bir gündür Didem Hanım bak on bir gündür kayıp diye hani haber alamıyorum diye annesi bir gün öncesinde konuşmuştu.
on, peki on beş, on beş, on beş, on altı gündür. Ya neden oluyor bu yayın? Çocuklar bir alsanıza sesini, bir alın sesini. Ya çocuklar şimdi keşke buraya gelseydiniz de daha rahat sağlıklı konuşsaydık. Teknik olarak şöyle bir şey var. beş altı saniyelik benim sesim gecikmeli size geliyor. beş altı saniye ben de gecikmeli sizi duyuyorum. on altı senedir neden ailenin yanında değilsin? Şu an ne iş yapıyorsun? Nasıl geçineceksiniz? Ne olacak yani?
Madde.
Bir yanıt verir misin?
Didem Hanım ben on üç on beş senedir evet yalnızım.
Daha askerliği var.
Zaten on beş on altı yaşından beri kendi ayaklarımın üstünde duran bir insanım. Bak ben normalde mesleğim bayan kuaförüydü. Benim orada yani eşim dostum bana o zaman kol kanat gerdi. Yani tam sıkıntılı günlerim de oldu ama her zaman ayaktaydım. Bak bunu da söylüyorum, her zaman ayaktaydım. Nuran'la kötü günlerimiz oldu, çaresizliklerimiz oldu. Ama Nuran'a yaşattığım günler de oldu. Çok iyi günlerimiz de oldu varlıklıyken. Doğru mu Nuran?
Evet.
Yani bu yokluk bir tek benim başıma değil, yani herkes
Doğru diyor da. Vallahi bir şey söyleyeyim mi
Emme basma tulumba gibi
yaşamış olabilir.
Ferdi?
Bundan beni kimse
yemin ediyorum ha.
Ferdi öyle bir soru soruyorsun ki doğru mu Nuran?
kınamasın.
Bak doğru demezsen ha falan. Öyle bir, ya kızı resmen korkutmuş gibi davranıyorsun.
Boş bakıyor baksanıza Didem Hanım.
Hayır. Hayır bak bak Didem Hanım, hayır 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 hayır.
Ya korkutma kızı.
Bak ben neden söylüyorum biliyor musunuz?
Korkutma. Ha neden?
Hayır ben korkutmak değil de Didem Hanım, korkutmak değil. Gerçekliğini Nuran'ın da artık hani söylemesini istiyorum ki siz artık ne kadar olayların şeffaf olduğunu, gerçek olduğunu bilesiniz, öğrenesiniz diye.
Peki kocası Ali'yi bir daha hatta alalım, sonra babasıyla konuşayım. Sonra konuşacağım. Peki.